Murat, söz sende.
Evet abi.
Konumuz neydi?
Ye'cüc Me'cüc.
Tamam, Ye'cüc Me'cüc.
Evet abi. Ye'cüc Me'cüc.
Yakışır ha bu ders sana.
Bir 6-7 tane abi madde belirledik.
Tamam.
Külliyattan.
Külliyattan.
Bu soruların cevabını bulacağız abi.
Tamam.
Genelde metinlerimiz külliyattan abi.
Tamam.
Bu okuduklarımızın manasını, o üzerindeki vasıfları kainattan biz müşahede edeceğiz.
Hı hı.
Şimdi bu başlıkları ben zikrediyorum.
Tamam.
Abi, Ye'cüc Me'cüc kimdir?
Hı hı.
Külliyatta bunun lügat manası ve de bunların üzerindeki vasıfları göreceğiz.
Hı hı.
Bir. İki, anarşi nedir?
Çok güzel.
Ye'cüc Mecüc'e kim zemin izhar ediyor?
Çok güzel.
Bir başlığımız da bu. Ye'cüc Mecüc'ü kim durdurabilir?
Hı hı.
İki tane tespit edebildim ben. Bir, Seddi Zülkarneyn. İkincisi de Dabbetül Arz durdurabilir. Ye'cüc ve Mecüc'ün enfüsi ve afaki manası. Ye'cüc abi maddeye bakıyor. Me'cüc manaya bakıyor.
Hı hı.
Ye'cüc maddeyi bozuyor abi.
Ye'cüc.
Ye'cüc. Mesela domatesin kimyasını değiştiriyor adam. Karpuzun kimyasını değiştiriyor. Klonlama yapıyor gibi mesela.
Hı hı.
İşte Mecüc'te de enfüsü bozuyor abi.
Ruhsal, mülk ve melekut.
Bunları kim durdurabilir? İşte abi şimdi okuyacağız. Bir Dabbetül Arz durdurabilir diyor. Yerini okuyacağız şimdi. Bir de Risale-i Nur durdurabileceğini söylüyor. Çünkü siyasetle idare edilmez diyor bunlar abi.
Biz o zaman Zülkarneyn durdurmuş.
Bu gibi işte soruların vasıflarını bulacağız abi.
Tamam. Kaç etti bu?
6-7 tane başlığımız var. Ye'cüc Me'cüc kimdir? Anarşi nedir? Ye'cüc Mecüc'e kim zemin izhar ediyor? Ye'cüc Me'cüc kim durdurabilir? Gibi işte durduracak Risale-i Nur ve Dabbetül Arz dedik.
Tamam.
Şimdi lügat manasını vereceğiz abi. Şuradan okuyayım ben. Bu 588'den başlıyoruz. Şualardan.
Şu anda 588. Ben de takip ediyorum.
Evet.
Tamam, sen devam et.
15. mesele. Ye'cüc Me'cüc hadisatının icmali Kur'an'da olduğu gibi rivayette bir kısım tafsilat var. Ve o tafsilat ise Kur'an'ın muhkematından olan icmali gibi muhkem değil, belki bir derece müteşabih sayılır. Onlar tevil isterler, belki ravilerin içtihatları karışmasıyla tabir isterler. Evet, la ya'lemul gaybe illallah.
Kur'an'ın <clears throat> burada bunu da şey yapalım.
Evet abi.
Kur'an'ın manası tevil edilir. Kişilerin sözleri tabir edilir.
Evet. Peki Şöyle bir şey var abi.
Kural burada.
Şimdi dedi ki burada Ye'cüc Mecüc'ü icmal olarak Kur'an bahsetmiş. İcmal olarak.
Hı.
Böyle.
Kur'an'da iki surede geçiyor.
Evet. Rivayetlerde de bir kısım tafsilat var. Peki şöyle hatıra gelebilir. Bu sorunun cevabı şurada. Niçin Kur'an bu meseleden tafsilat vermemiş? Sayfa 579 abi şuralarda.
Şualar.
Niye tafsilat yani geniş geniş izah etmemiş Kur'an-ı Kerim?
Hı hı.
Şimdi burada diyor ki iman ve teklif ihtiyar dairesinde bir imtihan, bir tecrübe, bir müsabaka olduğundan perdeli ve derin ve tetkik ve tecrübeye muhtaç olan nazari meseleleri elbette bedi olmaz. Ve herkes ister istemez tasdik edecek derecede zaruri olmaz. Ta ki Ebu Bekirler âlâ-i illiğine çıksınlar ve Ebu Cehiller esfel-i safiline düşsünler. İhtiyar kalmazsa teklif olamaz. Ve bu sır ve hikmet içindir ki mucizeler seyrek ve nadir verilir. Hem dar-ı teklifte gözle görünecek olan alameti kıyamet ve eşret-i saat bir kısım müteşabihat-ı Kur'aniye gibi kapalı ve tevilli oluyor. Yalnız güneşin mağripten çıkması bedahet derecesinde herkesi tasdike mecbur ettiğinden tevbe kapısı kapanır, daha tevbe ve iman makbul olmaz. Çünkü Ebu Bekirler, Ebu Cehillerle tasdike beraber olurlar. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nuzulü dahi ve kendisi İsa Aleyhisselam olduğu nur imanın dikkatiyle bilinir, herkes bilemez. Hatta Deccal ve Süfyan gibi eşhas-ı müthişe kendileri dahi kendilerini bilmiyorlar. Şimdi bu Ye'cüc Me'cüc abi, İsa Aleyhisselam, işte Deccal, Süfyan, Üstadımız bunu Ayetel Kübra'nın başında da söylüyor. Bunlar imanın menfi meseleleridir. Müsbet hakikatlerin ünvanıdır. Mesela müsabaka için, imtihan için böyle Ebu Bekir Sıddıkları ortaya çıkarmak için bunlar diyor bir derece kapalı kalmış.
Menfi meselesi ne demek?
Menfi mesela bir deprem, zelzele, hastalık, şeytan, lümme-i şeytaniye bunlar imanın menfi meseleleridir. Müsbet hakikatlerin ünvanıdır. Mesela toprak olmasa meyve sebze olmaz.
Mesela.
Toprak zemininde oluyor. O menfi meseleler zemininde sıddıkiyet ortaya çıkıyor. Efendim diğer merhamet ortaya çıkıyor. Mücadele çıkıyor. İhlas çıkıyor, uhuvvet çıkıyor.
Hı.
Eğer bu meseleler olmasa o zaman o müsbet meseleler de olmaz yani. Hani mesela size örnek veriyordunuz. La ilahe illallah. La ilahe zıt zemin oldu. İllallah o zemin üzerine bina oldu. O yüzden bu meseleler abi bir derece kapalı kalmış imtihan için, efendim o terakkiyat için, tecrübe için yani.
Evet abi.
Tamam, bunun için gizli kalmış.
Evet. Hatta bak enteresan, Deccal, Süfyan gibi o müthiş şahıslar kendileri dahi kendilerini bilmiyorlardı. Peki nasıl bilinecek bu Ye'cüc Me'cüc, Deccal, Süfyan abi? Burada söyledi, Nur-i imanın dikkatiyle bilinecek yani.
Hmm.
Herkes bilemez diyor yani. Bak adam kendisi dahi kendini bilmiyor. Bu Ye'cüc Mecüc'ü de Nur-i imanın dikkatiyle bilebilir adam.
Allah. Yoksa yok. Yoksa hatta itiraz eder değil mi?
Evet abi. Bu Ye'cüc Mecüc'ü bilen adam Süfyan'ı da bilir, Deccal'ı da bilir abi. Çünkü mesele
Ortak malzeme.
evet abi. Yani onun içinde bir şey yani, bir cüz yani.
Mehdi, Süfyan, Deccal üçünü bilirsen o üçünün de ortak noktası. Onun etrafında üç şahıs. Bak yuvarlak düşün. Deccal, Süfyan, Mehdi.
Evet.
Dördüncüsü İsa. İsa da öyle. Bu ortasındaki daire Ye'cüc, Me'cüc, Dabbetul Arz gibi şeyler bunun etrafında dönüyor.
Evet abi.
Yani haram yoksa farz yoktur.
Yani meseleler ki birbirinden kopuk gibi ayrı ayrı değil. Bizzat yani hep bütün yani.
Evet. Bütünün ayrı ünvanları. Mehdi, Deccal'ın farklı ünvanları, karşıtları. Ama ortada bir şey olması lazım ki Mehdi olsun.
Evet abi.
Deccal'ın bir kullandığı bir malzeme olacak ki Deccal olsun. İşte Dabbetul Arz, Dabbetul Arz diyorum. Ye'cüc Me'cüc bunların kullandıkları, evet.
Şimdi burada dedi ki abi, Kur'an dedi fazla izahat vermemiş, icmal bırakmış.
Hı hı.
Şimdi bunlar müteşabihat olduğundan dolayı tevil, ravilerin içtihatları kadar tabir lazım dedi. Şimdi kendisi hem tevil edecek hem tabir edecek abi. Yani tevil mana verecek, tabir de gösterecek yani.
Tamam. Hı.
Evet. La ya'lemul gaybe illallah. Bunun bir tevili şudur ki, Kur'an'ın lisan-ı semavisinde Ye'cüc, Me'cüc namı verilen Mançur ve Moğol kabileleri. Şimdi Lemalar 109'da şöyle söylüyor abi. Şu ifadenin aynısını şöyle geçiyor. Lemalar sayfa 109. Kur'an lisanıyla Ye'cüc, Mecüc'ün ve tabiri diğerle tarih lisanında Mançur ve Moğol denilen. Şimdi Kur'an'da Ye'cüc ve Me'cüc olarak geçen diyor, tarih lisanında Mançur ve Moğol olarak gözükmüş.
Evet.
Tarih lisanda diyor.
<clears throat> Tarihe dönüştürülür.
Evet abi.
Eylemde.
Evet. Şimdi bu Ye'cüc ve Me'cüc nedir abi? Önce lügat manasını vereyim ben.
Hı hı.
Sayfa 68 muhakemat.
Hı.
Şimdi söyle ki Üstad Hazretleri, şuradan okuyayım, sayfa 68. Ama Ye'cüc Me'cüc bazı müfessir Veledi Yafes'ten iki kabile ve bazı diğer Moğol ve Mançur ve bazı dahi akvam-ı Şarkiye-i Şimali ve bazı dahi Beni Adem'den bir cemiyeti azime, dünya ve medeniyeti hercümerç eden bir taife ve bazı dahi mahluk-i ilahiden yerin zahrında veyahut batnında ademi veya gayri ademi bir mahluktur ki kıyamete böyle nevi beşerin hercümercüne sebep olacaktır. Şimdi o tefsir sahipleri, diğer alimler, ulemalar nasıl mana vermişler onları söyledi. Şimdi kendisi burayı toparlıyor abi.
Hı.
Diyor ki noktayı kat'iye ve ciheti ittifakı budur ki. Yani o kadar rivayetin, şeylerin, Kur'an'daki, tarihteki o ulema, alimler hepsini toparladı. Ye'cüc ve Me'cüc ehli garet ve fesat ve ehli hadaret ve medeniyete eceli ceza hükmünde iki taife-i mahlukattır.
Hı. Hı.
Şimdi ehli garet ve fesat ne demek abi? Birisi bozgunculuk, birisi de abi fesat çıkarmak. Yani tahrip. Lügat manası ehli garet ve fesat. Ye'cüc ve Mecüc'ün abi.
İçeriği.
İçeriği yani.
Lügat manası, evet bu.
Bozgunculuk, bir de fesat yapmak abi.
Bozgunculuk, fesat.
Lügat manası şimdi bunu bu külle, evet abi.
Bozgunculuk eylemdir. Fesat ise düşüncelerde ve kalplerde.
Aynen abi. Birisi şimdi geleceğiz oraya. Birisi enfüse bakacak, birisi afaka bakacak. Yani biri maddeye bakacak, biri manaya bakacak. Peki nerede gözükecek bunlar? Ehli medeni ve medeniyetin içinde gözükecek abi.
Yani toplumsal bir faaliyette olacak.
Yani tek başına Ye'cüc Me'cüc olmaz yani.
Olmaz.
Medeniyetin içinde gözükecek yani.
Cemiyet sosyal bir faaliyetin içindeki faaliyettir.
Evet.
Yani şahsi manevisi olacak değil mi?
Olacak. Eylemcileri de olacak kendileri.
Şimdi dedik abi, lügatını öğrendik. Ye'cüc Me'cüc namı verilen Mançur ve Moğol kabileleri eski zamanda Çin-i Maçin'den bir kısım başka kabileleri beraber alarak kaç defa Asya ve Avrupa'yı hercümerç ettikleri gibi gelecek zamanlarda dahi dünyayı zir zeber edeceklerine işaret ve kinayedir. Yani ne demek Ye'cüc Me'cüc? Nasıl ki tarihte Mançur ve Moğol içtimai hayatı fesada vermişler değil mi abi? Mesela Cengiz ve Hülagü fitnesi olmuş. Değil mi? Bütün İslami kitapları yakmışlar, yıkmışlar, insanları öldürmüşler. Aynı zamanda işaret ve kinayedir ki diyor, gelecek zamanda da böyle dünyayı zir zeber edeceklerine işaret ve kinayedir. Hatta şimdi de komünistlik içindeki anarşistin ehemmiyetli efradı onlardandır diyor. Yani o zamanki Üstad Hazretleri'nin zamandaki komünistliğin o azgın zamandaki abi insanların Ye'cüc ve Me'cüc olduğunu söylüyor Üstad Hazretleri.
Anarşist o komünistlerin onun içindeki komünist düşüncesi.
Evet abi. Şurada şimdi bir atıfımız var abi burayla ilgili. Emirdağ var mı orada?
Ha, burada varmış, tamam. Şimdi abi şurayı Üstad Hazretleri bu Ye'cüc Me'cüc dedi ya abi.
Hı hı.
Bunları anarşistliğin efradı olarak söyledi. Bu sayfa 129'da. Bakayım abi ben atıfıma da.
149 olabilir.
159 abi.
Öyle mi?
159'muş ha.
Kaç?
159, ha. 159 abi. Emirdağ 2.
Hı.
Şimdi Ye'cüc Mecüc'ü nasıl görebiliriz biz abi? Ahir zamanda gelecek Ye'cüc ve Mecüc'ün komitesi anarşistler olduğuna Kur'an işaret ediyor abi. Yani Ye'cüc Me'cüc nedir abi? Anarşi çıkaran. Anarşi nedir? Abi anarşi kural kaide tanımayan, başı bozukluk, mukaddesatı çiğneyen, mukaddese ehemmiyet vermeyen, hükümete saldıran abi. 5-6 tane böyle lügat manası var anarşinin. Mesela sayfa abi ben orayı not aldım, orayı okuyayım. Şualar 516.
Oradan oku bakayım.
Okuyayım yerinden. Anarşi işini tarif ediyor abi.
Anarşi.
Şimdi dedi ki Emirdağ 2 159. Ye'cüc Me'cüc anarşistler olduğuna Kur'an işaret ediyor. Anarşi demek lügat manasıyla kaidesizlik, başıbozukluk, kural tanımayan, mukaddesatı çiğneyen, hükümete saldıran abi. Bu gibi manalara geliyor lügatta. Şimdi sayfa 516'da Üstad Hazretleri şöyle söylüyor. Başka bir anarşi tabiri abi.
Hı. Nerede diyor?
516 Şualar.
Şualar tamam.
Bir Müslüman şimdiye kadar hakiki Yahudi ve Nasrani olmaz. Belki dinsiz olur. Bütün bütün bozulur. Öyle de bir Müslüman Bolşevik olamaz, belki anarşist olur. Daha istibdadı mutlaktan başka idare edilmez diyor.
Tamam.
Yani anarşi nasıl olacak? Bir diyor Müslüman, Hristiyan, Yahudi de olamaz diyor. Abi ne olur? Bolşevik de olamaz. Ne olur diyor? Anarşist olur. Yani kural tanımaz, kaide tanımaz. Niye? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımayan diğer peygamberleri nasıl tanıyacak? Kalbinde değil mi? Hürmet ve merhametle ilgili bir vasıf nasıl bulacak? Bir nur bulamaz diyor abi. Bu sefer anarşist oluyor. Yani artık kural tanımaz, kaide tanımaz, mukaddesat tanımaz. Böyle birine dönüşüyor. Üstad Hazretleri de bunun da Ye'cüc Me'cüc olduğuna Kur'an işaret ediyor diyor.
Emirdağ 159 bakayım.
159'da abi.
Hı. Burada anarşist olur diyor.
Evet.
Tanımlamayı nereden şey yaptın anarşisti?
Şeyden abi.
Oku bakayım.
Dur bakayım sayfasını çıkarayım ben abi.
Bu 516'da okuduğumuz yeri anarşist olur diyor ya abi, lügat manasını verdik. Anarşist ne demek yani?
Onu soruyorum.
Lügat manası kural, kaide tanımayan, mukaddesat tanımayan, işte başı bozukluk, işte hükümete saldıran.
Kural kaydı tanımayan, mukaddes tanımayan, başıbozukluk, saldıran.
Mesela şöyle abi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başınızda siyahi Habeşli bir köle olsa dahi itaat edin diyor. Üstad Hazretleri Hutbe-i Şamiye'de ulul emre itaat farzdır diyor. Abi. Bunun dışına şey yaptığı zaman ondan sonra zaten anarşi meselesine geliyor hemen. Yani bunu şey yapmadığın zaman. Şimdi bununla ilgili abi bir anarşi meselesiyle ilgili külliyattan sayfa 349 şualar. Bu tanımlamaları yapıyoruz abi. Dersi ondan sonra başlayacağız. Çünkü bunlar olmasa
Tabii o altını doldurmadan üstü bin olmaz.
evet.